Evet arkadaşlar, bugün öğreneceğimiz konu birim karelerle alan bulma. Öncelikle birim kare nedir? Öğretmenim, ben birim kare isminden çıkarım yapmak istiyorum. Birimlik kare olabilir mi? Çok güzel bir düşünce, aferin. O zaman ben de tam açıklamasını yapayım size. Birim kare, her bir kenarı bir birim olan kareye birim kare denir. Bu birim karelerle şekillerin alanını ölçebiliriz. Alan kavramını da açıklar mısın? Alan, verilen şeklin iç kısmını tamamen kaplayan bölgedir. Bu bilgiyi önceki seneden hatırlıyorum. Verilen şeklimizin alanını bulmak için birim kareleri şeklimizin iç kısmını kaplayacak şekilde yerleştiririz ve toplam kaç birim kareyle oluşturduğumuza bakarız. İçerisine yerleştirdiğimiz birim kare sayısı bize alanı verir. O zaman sizlerle şimdi bir örnek yapalım. Şimdi bu şeklin alanı size ne diye sorsam ne söylersiniz? Bu soruyu cevaplamam için öncelikle standart olmayan uygun malzeme ile ölçmem gerekir. Bu bilgiyi ise üçüncü sınıftaki alan ölçme konusundan hatırlıyorum. O zaman şimdi bir şeklin alanını elimdeki birim kareleri yerleştirerek bulacağım. Toplamda yirmi beş birim kare ile iç kısmını kapladım. Şu anda gösterdiğim birim kareler birbirine eşittir. O zaman ben bu şeklin alanını kaç birim kare bulurum? yirmi beş birim karedir. Peki ben size bir dikdörtgen versem ve bu dikdörtgenin alanını sorsam ne yaparsınız? Yaptığımız örnekteki gibi birim kareleri dikdörtgenin içerisine yerleştiririm ve tek tek sayarak kaç birim kare olduğunu bulurum. Aferin sana. Bu şekilde yaparsan doğru sonuca ulaşırsın. Bu yolu daha kısa ve pratik hale getirebilir miyiz? Her satırdaki birim kare sayısı kadar kaç satır varsa o kadar sayıyı toplayarak bulabiliriz. Veya satır sayısını ve sütun sayısını buluruz. Satır sayısı kadar sütun sayısını toplayarak bulabiliriz. Evet, bu şekilde bulabiliriz. Toplamanın kısa yolu nedir arkadaşlar? Çarpma işlemidir. Satır sayısı ve sütun sayısını çarparak bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde neler yaptık? Birim karelerle düzgün olmayan şekillerin alanını bulmayı öğrendik. Kare ve dikdörtgen şeklinin alanını birim karelerle bulmayı öğrendik. Şimdi bu dersimizde öğrendiklerimizi gelecek dersimizde alıştırmalar yaparak daha iyi bir şekilde öğrenmenizi sağlayacağız. Herkese iyi günler.